Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere P111 cihazının programlamasını anlatacağız. P111 kart okuyucuya şifre nasıl tanımlanır ve diğer programsal ayarlarını bu videomuzda detaylı olarak anlatacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. P111 kart okuyucumuza enerjiyi verdikten sonra cihaz üzerindeki kırmızı ışık yanıp sönmeye başlar. Bu cihazın stabil normal durumudur. Normal durumda kırmızı ışık sürekli yanıp sönmesi gerekir. Programlamaya giriş için gerekli olan fabrikasyon şifre 6 tane 9'dur. Bu şifre sizin cihazınızda değiştirilmiş ise cihazı resetleyerek fabrika ayarlarına çekerek tekrar programlama yapabilirsiniz. Videomuzun sonunda cihazın nasıl resetleneceğini detaylı olarak anlatacağız. Programlamaya giriş komutumuz yıldız arkadaşlar. Yıldız tuşuna bastıktan sonra programcı şifresi olan 6 tane 9'u giriyorum ve kare tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışık bir kere yeşile dönüp tekrar kırmızıya döndü ve bana sesli olarak onay verdi. Şu an cihaz programlama moduna girdi. Ben şifre tanıtmak istiyorsam 1'e basıyorum. Sonrasında hiçbir şeye basmadan kullanıcı ID numarasını, 4 haneli ID numarasını girmem gerekiyor. P111 kart okuyucuda 2000 kapasite var demiştik. Bundan dolayı ben hemen 5 nolu kullanıcıya tanıtmak istiyorum şifreyi. 3 tane 0 5 girdiğim zaman cihaz şu an benden 5 nolu kullanıcıya tanımlama yapacağım komutunu aldı. Onay için kareye basıyorum. Sonrasında 4 haneli şifremi giriyorum. Örnek verecek olursak 1, 3, 2, 4 yapacağım. Ve kareye bastığımda onay sesini duydunuz. Şu an kabul etti. Çıkmak için yıldız tuşuna basıp bir daha yıldız tuşuna bastığımızda şifre tanımlaması yapıldı. Şifre tanımlamasını hemen teyit edelim. Şifremizi kabul etmiş mi? 1, 3, 2, 4 basıp kareye bastığımda görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışık yeşile döndü ve röle çekme süresi kadar röleyi çekip cihaz tekrar normale döndü. Tekrar gösteriyorum. 1, 3, 2, 4. Kareye bastım. Röle sesini duydunuz. Kırmızı ışık yeşile döndü. Şu an kapıya kilide enerjiyi verdi ve sistem tekrar 5 saniye sonra normale döndü. Kart tanıtma işlemini anlatalım. Kart tanıtma işlemi de yine bir komutuyla yapılıyor arkadaşlar. Yıldıza bastık. 6 tane 9 girdik.
Kareye bastık. Yeşil yandı ve söndü. Bana şu an programlamada olduğumu gösterdi. Benim 2 adet proximity kartım var. Bu cihaza 2 adet proximity kartı tanıtacağım. Yine 1'e basıyorum. Sonrasında hiçbir şeye basmadan ID numarasını giriyorum. Örnek verecek olursak 10'da 6'ya tanıtacağım. 306 dedim. Kareye bastım. Onayı verdi. Proximity kartımı gösteriyorum. Tanımladı ve yeşile döndü. Tekrar kareye basarsam kart tanıtma modundan çıkar. Ama kareye basmazsam, bir sonraki kartı okutursam 7 nolu kullanıcıya bu kartı tanıtıyor. Hatta görmüş olduğunuz gibi anahtarlık şeklinde tekrar bunu da okuttuğum zaman şu an 8 nolu kullanıcıya tanıttı. Burada mantık şudur. Ben hangi ID'den başladım? 6 numaralı ID'den başladım. 6 numaralı ID'ye ilk kartı tanıtır ve otomatik sistem 7'ye geçer. Kareye basarsak kart tanıtma modundan çıkar. Yıldıza bastığımız zaman da komple programlamadan çıkar. Görmüş olduğunuz gibi kartımızı okudu, onayı verdi. Diğer kartımızı deniyorum. Kartımızı okudu, onayı verdi. Bir sonraki kartımızı deniyorum. Kartımızı okuttu, onayı verdi. 6, 7 ve 8 olarak bu 3 kartı da tanıttı arkadaşlar. Kart silme işlemini de gösterelim hemen size. Kart silme işlemi için yine programlamaya giriyorum. Kareye bastım. Onay tuşunu verdi arkadaşlar. Kart silme için 2'ye basmam gerekiyor. 2'ye bastıktan sonra cihaz benden kullanıcı ID numarasını istiyor. İstiyorsanız kart elinizde yoksa ben en son okuttuğum 6, 7, 8 demiştik. 3, 0, 8 deyip kareye bastığım zaman 8 nolu ID'deki kartı siliyor arkadaşlar. Ya da direkt kartı da okutarak ben bu silme işlemini yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi kartı okudu ve silme işlemini başarıyla yaptı. Kontrol için kareye basıp yıldıza bastığım zaman programlamadan çıktım. Kartı okuttuğum zaman görmüş olduğunuz gibi bana hata sesi verdi. Şu an bu kart bu cihazda tanımlı değil diyor. Bütün kartları silmek istiyorsam programlamaya giriyorum. Kareye bastım. Programlamadayım. 2'ye bastım. Bütün tanımlı kartları silmek istiyorsam arkadaşlar 4 tane 0. Ve kareye bastığım an onayı gördünüz. Yeşil ışık yaktı. Onay sesini verdi. Programlamadan çıktım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Daha önce tanımladığımız 2 adet kartı da silmiş oldu arkadaşlar. Programlamada belirtmemiz gereken bir diğer ayar röle süresi. Röle süresini değiştirmek için yine yıldız 6 tane 9'da programlamaya giriyorum. 4'e basıyorum arkadaşlar. 4'e bastıktan sonra 0,1 saniye ile 99 saniye arasında bir değer girebilirim. Örneğin ben 6 saniye için 0, 6 deyip kareye bastığım an komutum kabul edildi ve cihaz 6 saniye boyunca rölesini açık tutacak. Hemen kontrol etmek için programlamadan çıktım. Kartı okuttuğumda cihaz 6 saniye boyunca röleyi açık tutup kapatabiliyor. Röle süresini 4 nolu komuttan yapıyorduk. Bir de bizim geçiş modumuz var. Yani geçiş modumuzdan kastımız şu: P111 cihazında ister şifreli, ister kartlı, isterseniz hem şifre hem de kart ile çalışabiliyor cihaz. Biz programlamaya girdik. Kareye bastık. Programlamadayken geçiş modunu belirlemek için arkadaşlar 3'e basıyoruz. 3'e bastığımızda burada 0 tuşlarsak kullanıcı kartlı geçiş. 1 tuşlarsak kullanıcı kartlı ve şifreli geçiş. 2 tuşlarsak kullanıcı kart veya şifre ile geçiş olarak adlandırılıyor. Biz 2 tuşlayacağız ve kareye basacağız. İster kart ister şifre diyeceğiz ama bir tuşlasaydık arkadaşlar cihaz önce kartı okutturup sonra da kullanıcının şifresini isteyecekti. Ya da biz 0 tuşlarsak şifreyi kabul etmeyecek, sadece kart okuyucu olarak çalışacaktır bu cihazımız. Buna özellikle dikkat edin. P111 kart okuyucunun 6 tane 9 olan mühendislik şifresi unutulmuş ise fabrika ayarlarına döndürmek için enerjiyi kesin, kare tuşuna basın, enerjiyi verin ve 10 saniye bekleyin. 10 saniye sonra cihazdan 2 bip sesi duyulacaktır ve sonrasında cihaz fabrika ayarlarına dönmüş bir şekilde başlayacaktır. Tekrar 6 tane 9 ile programlamaya giriş yapıp kart ve yeni şifreleri tanımlayabilirsiniz. P111 kart okuyucu bağlantı videomuzda kanalımızda mevcut. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.